Nereye gidiyoruz Mehmet?
Balık avlayacağız bugün.
Kısmet olursa
Lütfen daha fazla soru sormayın. Konsantremi bozuyorsunuz.
Erdoğan'ım. Nereye gidiyorsun?
Balık avlamaya.
Yes.
Ha sen çekim mi yapıyorsun?
Çekim yapıyor.
Lan fotelli kimse tanımaz.
Ula bu Ünal başka yere gidiyor gibi hal var.
Tanır tanır.
Mehmet.
Noel gelsene Noel. Bana.
Geliyor ya. Bir de soracağız.
El sallayın. Heh.
Cenal Bey. Duymaz ki.
Böyle abi.
Balkondan dışarı çıkmıyor.
Ali sen kal biz geliyoruz tamam mı?
Ali.
Ali gelme Ali.
Bir daha geliyorum gelmedi ha. Gelme bir daha bak götüreceğiz hadi.
Diyor suya düşmüş boğuluyormuş ya.
Çok beraber oynasın.
Ali. Manzara tamamdır ama he.
Manzara. Biraz çok döneyim midesi bulanacak insanlar ama.
Ne alakası var lan? Onun bu midesi bulanacaklar seyretmesin tabii.
Oh. Bak ben.
Vallahi.
Onun ismi Kürt. Onu çıkaran işte.
Bak şimdi size dün iki saat çalışmamızın eserini göstereceğim.
Ay. Haftada su için orada.
Aslında bugün şeye gidecektim, cenazeye gideceğim diye gitmedim. Halka şey alacağım, mezarlığı temizleyeceğiz.
Hmm.
Bir gün onu temizlememiz lazım.
Evet.
Ya bir tanesi mezarlığın içine ışık koymuş. O neydi ya?
Hadi lan. Aa şey. Gündüz e, ışık alıyor, gece yanıyor.
He, kim koymuş onu?
Bilmiyorum mezarın biri baştaydı ama hangisi hatırlamıyorum.
Ya çirkin duruyor ha.
Ya ne olacak sen gelirler mi diyor.
Ya normal ışık gibi durmuyor yani böyle nokta nokta gibi göz gibi duruyor.
Böyle göz gibi. İki tanedir göz gibi.
He.
O şeyi.
Erişmiş midir nedir?
Ne bileyim ben.
O kendi çıkacak ki kurtulmuyor ya.
Sene sökecek seni kızarlar anlamadım.
Adamlar Ola.
Kimin mezarı mı?
Aşağı tarafta şeye doğru değirmen tarafında en aşağı kısımda bir yerde.
Orada ışık yok mu? Babamın mezarı var. Şey var.
Yok.
Termiti var.
Onunki ne diyor ya? Bir değil.
Yok. Oranın biraz bu tarafına düşüyor böyle.
Biri koymuş işte.
Işık ya böyle iki tane göz gibi gözüküyor böyle.
Acaba şey çiçek falan oldu. Çiçekler ya, e, parlak olup ışık vurunca yanmış olmasın?
Olabilir.
Yo yo. Böyle şeyler var.
Yok ama ışık değmese de yanıyor.
Ee, bahçelere koyuyorsun ya böyle tam gece gündüz ışığı alınca gece e, ışık e, yanıyor.
Ha, öyle yani.
Öyledir ya. İki tane lambadır.
Ha.
Lamba koyuyor.
Yani lamba gibi lamba gibi yansa bir şey olmaz böyle şey gibi duruyor yani.
Forti.
Ya bu- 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 Şey.
Mert abiye söyleyin.
Vallahi abi görse var ya.
Sıçarım var ya köyde gider.
Orada el ayağı düşer. Çöker.
Çık böyle.
Adam açık açık itiraf ediyor canım ne diyor? Ben diyor gittim diyor kapıyı açıcıydım diyor. Giremedim dedim ki kusura bakmayın.
Şey o İsmail abinin gittiği yer var ya. O zaman.
Hı.
Diyor. Yönden bir önce abi diyor ben bakıyorum diyor. Atla gitti diyor. Bir Emre. Nereye kadar gitti diye geri döndü diyor. Ben geri geri niye öyle etti? Birdenbire döndü. O zaman öbürsü gün biz adımlıyoruz dedim. E, Allah diyorum. Ya abi düştüğü yere kadar geldik. Vallahi dedi büyüyünce de buraya kadar geldim.
Orada öte gidemedim.
Geri döndüm dedi. Sen sen yok mu var bak yine. Eski de ha. Adamın öldüğü yere gittik. Taş falan toplamışlar.
He, taş çevirmiş.
Şeye gittik. Yani gittik diyorum. Eskide bu gece motorla falan gelirken mezarlığın orada sol gaza basarmış.
Süleyman bak nasıl su çıkıyor bak şimdi.
Bakalım bir.
Şimdi bak burayı kemirledik.
He. Kafasında böyle bir sağa şöyle
Bütün hepsini temizledik. Bura rezil bir vaziyetteydi bak. Nasıl su çıkıyor görüyor musun şimdi? Buz gibi.
Hakikaten de.
Bak buralara taş getirin ta oradan.
Boruyu önce mi koymuşlar?
Taş koyduk.
Erdoğan biraz çekil. Heh.
Buz gibi lan.
Bu şimdi bu suyun suyu değil mi?
Yok lan. Burada her zaman su vardı hatırlıyorum.
Bir yerden giriyor bu, bir yerden giriyor, bir yerden çıkıyor gibi
Her zaman su vardı burada.
Hı?
Alakası yok.
bir hava var ya.
Burada her zaman su çıkmıştır.
Küçük çeşmede ama acayip su çoğalmış.
Eskiden ben burada pınar vardı ha.
Evet Kızılcık Suyu'nun yeni köprüsünü gösterelim.
Ya öyle yapınca işte bir de bura millet halinde su gitmiyordu.
Mehmet.
Bir de işledik burayı.
Evet. Kızılcık suyun yeni atılan buzları.
Bak hele altta cağlak çok.
Adanın üstünde başlasak daha iyi.
Üste doğru gideceğiz. ya. A- aşağıya da gidersin.
Cağlak.
Bakalım balık var mı yok mu? Aa var balık la. Oy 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 oy.
Oo. Dönüyorlar arkadaşlar.
Oy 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 oy.
Yakın çekilme getir yakın.
Evet arkadaşlar, balık partimizin birinci bölümü bitmiştir. İkinci de devam üzere.